Nasıl söyleyeyim, burasının kışı çok kuvvetli olur. yetmiş seneden beri burada yaşarım. Hep aynı iklim yani, hiç değişmedi. Sert, yağışlı, bol kar yağar, kuvvetli kış olur yani.
Daha önceden sobayla ısınıyorduk. Sobanın getirdiği zorluklar, sadece oturduğunuz oda kullanıyorduk. Sıcak odadan gidiyorsun, soğuk odaya yattığın zaman kalkmışsın sabahleyin nezle. Kül alma olayında içerileri kirleniyordu. Ee,
Odun getir, kömür getir.
İsmim Metin Yetişkin. Kırklareli Lüleburgazlıyım. Lüleburgaz'da iki bin on üç yılından beri L G'nin ısıtma soğutma grubunun bayiliğini yapmaktayız. Bizim müşteri portföyümüzde şöyle insanlar var. Yaşlı, soba yakıp odun taşıyabilecek pozisyonda olmayan insanlar. Onları çok büyük böyle bir dertten kurtarıyoruz. Yaşlandıktan sonra soba yakmak, bunun külünü atmak onlar için çok büyük bir külfet. L G ısı pompası sistemi, e, ısıtma, soğutma ve sıcak su için kullanılır. Bizim için bir ev kriteri yok. Ev yeni olmuş, eski olmuş, kerpiç olmuş, tuğla olmuş, her yere uygulamasını yapabiliriz. Yine bizim bölgemizde küçük bir köy var, Akıncılar Köyü. Burada yaşayan bir Rıza amcamız var. Rıza amcamızın köyünde doğalgaz altyapısı olmadığı için buradaki köydeki insanlar sobayla, odunla, kömürle ısınıyor. Rıza amcanın eşi rahatsızlanınca bir hafta Rıza amcaya kalıyor bu iş. Çünkü normalde, e, sobayı eşi yakıyor. Rıza amca işte sabahleyin sobayı yak, ondan sonra külünü at, temizliğini yap falan. Bakıyor bu iş diyor olmayacak, bize ulaşıyor. Isı pompası uygulaması yapıyor.
Tek bir düğme var. Düğmeye basıyorsun, ışık yandı mı, dediğim o güneş ışığı da çıktı mı hazırdır. Bekliyorsun on beş yirmi dakika, çalıştı mı para, ellersin peteği ısındı mı normal yürüyor. Hiçbir zorluğu yok, hiç. Çok rahatız Allah'a şükür.
Allah bu günlerimizi aratmasın.
Bize en çok sorulan soru elektrik sarfiyatı çok mu? Acaba ısınabilir miyiz? Hiç olmayan köylerde bir tane yaptıktan sonra bir daha arkası kesilmiyor. Öyle köyler var ki toplamda yüz hane, biz bunların altmış tanesinde ısı pompası uygulaması yaptık. Eksi onlar, eksi yirmiler görülebilen bir bölgedeyiz. Müşterilerimizden ısınamadım, çok enerji harcadı. Bu tip şikayetler hiçbir zaman gelmedi.
O yüzden L G ısı pompası e, soğuk iklimlerde de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Salonu da aynı sıcaklıkta, yatak odası da aynı sıcaklıkta, banyosu da aynı sıcaklıkta yani. Maliyetlerinin de yani kömürden bence daha uygun, daha uygun.
Daha uygun geldi.
Yani o çekilen çileye, cefaya değmez.
Bizim insanımız bizim için çok değerli. L G ısı pompasının en büyük özelliğinden biri de insanların hayat konforunu değiştirmesi. Onlar mutlu olunca biz de çok mutlu oluyoruz.
Yapana Allah razı olsun. Gerçekten söylüyorum.